Kızlar, işte plaja geldik. Çocuklar, kapıyı açıyorum. Hadi inin. Yaşasın. Denize gireceğiz. Ay, deniz çok güzel. Hadi arkadaşım, suya girelim. Aa, bakın, Chelsea ve arkadaşı sahile gelmişler. Kızlar bekleyin. Önce Barbie suyu kontrol etmeli. Belki su soğuktur. Geliyorum kızlar. Ama önce ayakkabılarımı çıkartacağım. Ay, bilemedim. Bence su biraz soğuk. Biraz bekleyin kızlar. Çok üzüldüm. Evet ya, biz buraya yüzmeye geldik. Aa, üzülmeyin. Ne yapacağımızı biliyorum. Bakın, benim bir havuzum var. Buna su doldurursak su çabuk ısınır ve siz yüzebilirsiniz. Su ısınana kadar yiyecek ve içecek bir şeyler alalım. Çocuklar bakın, portakal suyu getirdim. Bakalım arabada başka neler varmış. Aa, küçük bir masa. Altında da buz var. Demek ki içecekler soğuk kalacak. Tam öğle vakti. Güneş tepede, çok sıcak. Güneş kremi getirdiniz mi? Ay olamaz. Onu unuttuk. Sorun değil. Ben plaja geldiğim için yanıma almıştım. Size bundan sürebilirim. Aa, senin eteğini çıkartmamışız daha.
Kızlar, su ısınmış. Artık havuza girebilirsiniz. Yaşasın. Yuppi. Hop. <laughs> Ay, su çok güzel. Evet. <laughs> Galiba küçük oldukları için yüzmeyi bilmiyorlar. Ama benim burada iki tane simidim var. Oy. <laughs> Arkadaşım, hadi biz de soğuk bir şeyler içelim. Uy, harika. <laughs> Gördüğünüz gibi plaj çok eğlenceli. Bir sonraki videoda kızlar kumda oynayacaklar. Hatta şişme bota binecekler. Bunu sakın kaçırmayın. Görüşürüz.
Chelsea, kızım ne güzel oynuyorsun. Evet anne, ama kaykaya da binmek istiyorum. Ne zamandır köşede duruyor. Kaykayı burada süremezsin. Parka gitmen gerekiyor. Ama sen daha çok küçüksün. Benim de bir sürü işim var. Oh. Merhaba Chelsea. Merhaba Barbie. Ne yapıyorsunuz burada? Merhaba Sevcan. Bisiklete biniyorum ama kaykaya da binmek istiyorum. Annem izin vermiyor. Tek başına parka gitmesine izin vermiyorum. Annenin demek ki çok işi var Chelsea. Ama sana parkta eşlik edecek hem abla hem arkadaş bulabilirim. Gerçekten mi? Yaşasın! <laughs> Bu Stacie. Hadi onu açalım. Hadi tanıştıralım. Stacie, bu Chelsea, Chelsea bu Stacie. Merhaba. Merhaba, scooter'ın çok güzelmiş. Stacy'nin de suluğu var ve kaskı var.
Hadi Stacie, kaskını takalım. Suluğun da burada. Anne, ben Stacie ile parka gidebilir miyim? Tabii ki gidebilirsin kızım ama kaskını ve dizliklerini takmayı unutma. <gasps> Yaşasın, yaşasın. Ay, ay, hop. Kaskını değiştirelim Chelsea. Hop. <laughs> Düşmelere karşı dirseklerini ve dizlerini korumalıyız. Ay. Hop. <laughs> Ay, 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 hadi gidelim Stacie. Tamam. Kızlar, dikkatli olun parkta. <laughs> İşte Kaykay Parkı burada. Ben önce küçük kaydıraktan kaymayı deneyeceğim. Hoppa! <laughs> Ben de büyük kaykaydan kayayım. Stacie, ben de büyük kaydıraktan kayabilir miyim? Evet ama dikkatli olman lazım. Dengeni iyi korumalısın. Tamam. 1, 2, 3. Harika. Bir daha kaymak istiyorum. Aferin Chelsea. Çok iyi kayıyorsun. <laughs> Chelsea, bugün hava çok sıcak. O yüzden bol bol su içmeliyiz. Tamam. Bende de meyve suyu var. Merhaba kızlar. Nasıl gidiyor? Eğleniyor musunuz? Evet Sevcan, çok eğleniyorum. Çok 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 çok. <laughs> Bu park gerçekten çok güzelmiş. Chelsea, annen evde seni bekliyor. Çok geç kalmayın, olur mu? Görüşürüz.
Hadi hadi Chelsea sallanalım.
Of! Ama çok sıkıldım sallanmaktan.
Ne yapalım peki?
Keşke parka gidebilsek.
Ama park buraya çok uzak, gidemeyiz ki.
Of!
Tamam üzülme, annem bizim için bir şey bulur. Anne!
Efendim kızlar.
Chelsea parka gitmek istiyor.
Oo, ama dağın tepesinde çiftlik evdeyiz. Burada araç da yok. Barbie de arabayı aldı gitti. Nasıl yapsak? Ah! Sizin için buraya küçük bir oyun alanı yapmamı ister misiniz?
Olur.
Olur. Kamyon, bize kum getirir misin? Bu kabı kullanabiliriz. İşte kalıp olarak da evde kullanmadığımız kaplar ve kepçe.
Bunlardan çok güzel şekiller yaparız değil mi Chelsea?
<laughs> Evet.
Dur kamyon, kum dökmeden bunları kaldırayım.
Ben neyle koyacağım? Burada bahçe malzemeleri var. Ama önce kumu güzelce düzeltelim.
Tamam. Al bakalım senin, bu da benim.
Teşekkür ederim.
Yapamıyorum.
Kuru kuma şekil vermesi zor. Birazcık ıslatabilirsiniz.
Al Chelsea.
Teşekkür ederim.
Kum alıyorum. Hop. Hop hop.
Ben de bu kabı dolduruyorum.
Ben de bunu dolduruyorum.
<laughs>
Hadi şimdi üst üste koyalım. Kumdan bir kule yapalım. İlk önce benimki.
Tamam.
Şunu bastıralım. Tamam. Tamam.
Vay canına. Sırada benimkisi var.
Ben de onun için küçük bir kap buldum ve için şunu bir alayım.
<laughs> Harika oldu. Çocuklar keyifli vakit geçirmeye devam etsinler. Evdeki imkanlarla güzel bir kum alanı yaptık. Görüşürüz. Oo, Derin. Kocaman bir pasta yapmışsın ya.
Hadi bir beraber de yapalım.
Tamam.
Ama bununla yapalım. Bak ya da şununla.
Tamam olur. Olur.
Çünkü ben onunla yaptım. Sen de bunu al.